Hiç merak ettiniz mi? Ormandaki bir sincap enerjisini nereden bulur? Ya da topraktaki bir mantar ne işe yarar? Tüm bu soruların cevabı doğanın muhteşem bir döngüsü olan besin zincirinde gizli. Hadi bu harika sistemi birlikte keşfedelim. Her şeyin başlangıcı gökyüzündeki devasa enerji santralimiz, yani güneş. Tıpkı bir telefonun şarja takılması gibi dünyadaki yaşam da enerjisini güneşten alır. Peki bu enerji bize nasıl ulaşıyor? İşte burada sahneye ilk kahramanlarımız çıkıyor, üreticiler. Üreticiler, yani yeşil bitkiler, ağaçlar ve yosunlar sihirbaz gibidirler. Fotosentez adını verdiğimiz bir süreçle güneş ışığını, suyu ve havadaki karbondioksiti kullanarak kendileri için besin, yani şeker üretirler. Bu besin, onların büyümesi ve hayatta kalması için gereken enerjiyi sağlar. Yani kısacası, bitkiler kendi yemeklerini kendileri pişirir. Bu yüzden onlara üretici diyoruz. Onlar, besin zincirinin temelini, ilk halkasını oluştururlar. Şimdi sırada ikinci grup var, tüketiciler. Adından da anlaşılacağı gibi onlar besinlerini kendileri üretemezler. Bu yüzden başka canlıları tüketerek enerji alırlar. Tüketicileri üç gruba ayırabiliriz. İlk olarak otçullar. Mesela sevimli bir tavşan düşünelim. Bu tavşan lezzetli bir havuç yiyerek bitkinin depoladığı enerjiyi kendi vücuduna alır. Böylece enerji üreticiden ilk tüketiciye geçmiş olur. Ama hikaye burada bitmiyor. Ormanda pusuya yatmış bir tilki bu tavşanı avladığında tavşanın vücudundaki enerji bu kez tilkiye geçer. Tilki gibi diğer hayvanları yiyen canlılara etçil diyoruz. Böylece enerji zincirin bir sonraki halkasına aktarılmış olur. Tabii bir de hem bitki hem de hayvan yiyen hepçiller var. Ayılar ya da biz insanlar gibi. Bizler de hem elma yiyerek hem de tavuk yiyerek besin zincirinin farklı noktalarından enerji alırız. Peki, bir bitki veya hayvan öldüğünde ne olur? Bu enerji boşa mı gider? Elbette hayır. İşte burada sahneye doğanın geri dönüşüm ekibi çıkıyor. Ayrıştırıcılar. Mantarlar, bakteriler gibi gözle görmekte zorlandığımız minik canlılar, ölü bitki ve hayvan kalıntılarını parçalamaya başlarlar. Bu süreçte ölü organizmanın vücudunda kilitli kalmış olan besin maddelerini ayrıştırarak tekrar toprağa geri kazandırırlar. E bu zenginleşmiş toprakta bitkilerin büyümesi için mükemmel bir ortam yaratır. Yani ayrıştırıcılar döngüyü tamamlayarak her şeyin yeniden başlamasını sağlar. Tüm bu enerji akışını bir piramit gibi düşünebiliriz. En altta, en geniş kısımda üreticiler, yani bitkiler yer alır. Çünkü en fazla enerji onlardadır. Üste çıktıkça otçullar, sonra etçiller gelir. Her basamakta enerjinin bir kısmı kullanıldığı için bir üst seviyeye daha az enerji aktarılır.
Bu yüzden doğada bitki sayısı her zaman otçullardan, otçul sayısı da etçillerden daha fazladır. İşte besin zinciri, doğanın bu kusursuz denge ve enerji akışı sistemidir. Her bir halkanın en küçük bir bakteriden en büyük bir aslana kadar herkesin bu döngüde hayati bir rolü vardır. E bu harika dengeyi anlamak, gezegenimizi korumanın neden bu kadar önemli olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve doğanın sırlarını keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.